Merhabalar. Bugün omuz bölgesi kırıklarından konuşacağız. Omzumuz aslında vücudumuzun hareket açıklığı en geniş kısmı. Yani günlük hayatta yukarıdan bir şey indirip kaldırırken ya da yerden bir şey alırken, elimizi arkaya götürürken bu geniş hareket açıklığına çok ihtiyacımız var. Bu hareket açıklığıyla beraber darbelere de çok maruz kalan bir kısım aslında omzumuz. Düşmeler, çarpmalar, trafik kazaları ya da spor yaralanmaları gibi pek çok sebeple omuzumuz, omuz bölgesinde kırıklarla karşılaşabiliyoruz. İşte günlük hayatta çok kullandığımız bu hareket açıklığına, ihtiyacımız olan bu hareket miktarına kırık sonrası nasıl tekrar kavuşabiliriz? Neler yapılmalı? Nasıl tedavi edilmeli? Bugün biraz bunlardan konuşacağız.
Ee, aslına bakarsan senin dediğin gibi e, kırık oluşma olasılığı yüksek olan bu yerde aynı zamanda parçalı kırıklar da çok fazla oluyor.
Hı hı.
Ve e, özellikle eklemin konfigürasyonunun bozulduğu, şeklinin değiştiği ve bazen iki taraflı birden kırıklarına ulaşabildiği kırıklar karşımıza geliyor.
Hı.
Bunlarda en önemli şey tekrar eski anatomik konfigürasyona, e, normal şekline geriye çevirmek ve bu konuda da mümkün olduğu kadar e, iyi stabilizasyon yapıp en erken dönemde harekete başlamak lazım. Çünkü omuz hareketsiz kalmayı sevmeyen bir eklem.
Evet.
Eğer hareketsiz kalırsa uzun süreç, bu sefer omuzda hareket kısıtlılığını açmak için çok uğraşmak, bazen de açamayacak pozisyona getirmek mümkün oluyor.
Ne gibi yöntemlerimiz var kırık tedavisinde omuzla uyguladığımız? Yani yaşa göre de değişebiliyor aslında.
Ee, Aslında genç hastalarda bunu birazcık daha dediğim gibi hareketli hale getirmek ve mümkün olduğu kadar biyolojik te- e, tedavi yöntemleriyle, yani normal kemik yapısının e, normal konfigürasyonda sağlanmasıyla tedavi yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar için en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi işte plak uygulamaları. Normalde oraya özel yapılmış yeni plak çeşitlerimiz var. Biz bunlara aslında filos plak diyoruz.
Hı hı.
Böyle her yöne çeşitli açılardan gönderilmiş bir küresel başına uygun stabilizasyon sağlayan ve mümkün olduğu kadar çok stabilizasyon sağladığı için erken dönemde harekete başlayabildiğimiz plak tipleri artık elimizin altında ve plak tiplerini işte her zaman kullanmak lazım.
Omuzun o küresel başını sağlayabilecek.
Ee, aynı zamanda çoğu zaman kalçadan veya vücudun çeşitli bölgelerinden kemik nakilleriyle o eksik kalan bölgelerin tamamlanması, kırığın kaynamasının çabuk olmasını sağlamak için önemli bir yöntem. Açısının doğru ayarlanması ve e, Plağın doğru yerleştirilmesi, özellikle yukarıya doğru kaldırma e, işlemi sırasında plağın takılmamasını sağlamak önemli. Birazcık daha yaşlı hastalarda, e, yani altmış yetmiş yaş üzerindeki hastalarda bir seçeneğimiz daha parçalı kırıklarda protez şansımız oluşabiliyor.
Hı hı.
Protez şansı genç hastalarda da olsa bile tercihimiz genellikle daha e, kemiğin kendi özünün saklanmasına yönelik olmasına rağmen yaşlılarda birazcık daha kemik erimesi de olan özellikle bayan hastalarda kırığın kaynamasının zor olacağını düşünerek ve çok zaman kaybetmemek amacıyla proteze de dönebileceğimiz vakalar var.
Protez dediğimiz şey de aslında kırılan parçaları çıkartıyoruz dışarıya.
Evet.
Onun yerine onun şeklinde o ve o kısmı dolduracak yine hareket etme özelliği olan metal bir protez koyuyoruz.
Demir. Evet.
İlk bahsettiğimiz ameliyatta kırık parçaları toplayıp onları vidalayıp kaynamasını bekleyecektik.
Evet.
Ama protezde onların kaynama ümidi olmadığını düşünüp çıkartıyoruz.
Burada en önemli şey aslında hareketi sağlamak için etraftaki kasların bağlandığı kemiklerin e, plağa veya proteze e, sabitlenmesi, oraya bağlanması.
Hı hı.
Bu çok o, tecrübe gerektiren, uğraşı gerektiren bir iş. Sadece onu söylemek lazım. Omuz hareketlerinde en erken dönemde bazen kırık kaynamadan bile fizik tedaviyle başlanması hareket açıklığının sağlanması konusunda yardımcı oluyor.
En az ameliyat kadar fizik tedavide omuzda çok önemli bir yer tutuyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Ee, bunların hepsi sizi bilgilendirmek amacıyla çekilen videolar. Ama mutlaka doktor ve yani tedavi sonrası uz-, ta-, tanı e, konmada uzman görüşü almak önemli.
Uzman görüşü almakta fayda var.